The exhibition idea actually began uh, quite a few years ago, um, around I think five years ago now, with a, um, a workshop that we had done in conjunction with six other universities, but primarily with Brown University. And what we were interested in doing with the workshop was to really understand how you could explore a city, and particularly the area of the city that we selected was Eminönü and the spice market, and to understand how, apart from exploring a city through visual means, how you could actually um, discover places and find new things about um, a place like the Egyptian or the spice market through scent or through sound. And gradually, actually, we ended up narrowing, narrowing the focus of the workshop um, more in the direction of scent. And that's essentially how the, um, the workshop developed and then eventually led into the exhibition that Lauren uh, Davis is the curator of. So uh, along the way, I think some of the things that have been really interesting has been to see how the research that Lauren has been doing for her P H D dissertation at Koç University, how a lot of that has been able to be um, translated and actually communicated in the format of a museum exhibition. So it's uh, quite a challenge to think about how to exhibit scent in a museum context, because generally we go to museums to look at objects or um, to do more sort of um, experiencing things in a bit more tangible manner.
Ee, aslında biz bir sosyal kabuğun içinde yaşıyoruz ve oradaki bileşenleri bir kısım biliyor olmamıza rağmen o sosyal kabuğun altında yer alan biyolojik çekirdeğimizin çok farkında değiliz ki o çekirdekteki bir takım faaliyetleri yerine getirmediğimizde çok önemli bir takım şeyler olamıyor. Birincisi hayatta kalamıyoruz çünkü beslenemiyoruz. Çünkü beslenme üzerinde koku duyusunun çok fazla önemi var. İkincisi türün devamını sağlayamıyoruz çünkü üreme sinyallerini bizim koku duyumuz veriyor aslında. Ee, serginin koku üzerinden yürümesi bir ayrıcalığa daha getiriyor bizi ki koku duyusunun beynimizde işlendiği alan aslında bizim bilişsel, rasyonel bir süzgeçten uzak olan bir alanımız. Direkt duygu durum ve bellek işleme merkezimizde işleniyor. Bu da sergiyi gezenlerin bir anlamda Pandora'nın küpünün kapağını açmasına sebep oluyor diyebilirim. E, tarihe baktığımızda benzeri çok fazla olan bir sergi değil. E, ne burada ne dışarıda bu açıdan son derece önemli bir sunum olduğunu düşünüyorum.
Osmanlı dönemi parfümcülüğüne baktığımız zaman gördüğümüz şey, Ortaçağ Arap e, parfümcülüğünün bir devamı oldu. yedinci sekizinci yüzyıldan başlayarak o kadar köklü bir parfüm geleneği var etmişti ki Ortaçağ Arap İslam dünyası. Dolayısıyla Osmanlı'da yirminci yüzyılın başına kadar bu geleneği kesintisiz sürdürmeyi bildi. Kokulu yağlar, kokulu sular, kokulu macunlar, e, buhurdanlar e, aynen devam etti. İstisnası bir parça zenginleştirmek oldu. E, mutfağa sokmayı bildi. E, kahveleri kokulandırmayı bildi Osmanlı yaşayışı. Bir de istisnai bir örneğimiz vardır. E, Buhur suyu isminde bir Osmanlı'ya özgü bir parfüm var edildi. Buhur suyu e, sarayın helvanesinde, helvane ocağında imal edilmiş özgün bir formüldür. E, tarifi bugüne ulaşmıştır. Kimin icat ettiği ki Ankaralı Mustafa Ağa'dır. Bu, e, bugün bilinmektedir. Nasıl dağıtıldığı, hangi ritüellerle, ritüellerle dağıtıldığı bilinmektedir. Ee, sadece bizim topraklarda var olan ama artık e, kullanımdan düşmüş, yok olmuş özgün bir parfümdü. Buhur suyu her Ramazan'ın on beşinci gününden itibaren helvanede imal edilir ve Enderun'un seferli koğuşu ağaları tarafından da padişaha takdim edilirdi. Padişah da kendi şeyde, sarayda ve çevresinde ve hareme uygun gördüğü kişilere göndererek Hırkayı Şerif e, alayına daveti olarak e, gönderirdi buhur suyunu. Çok zarif şişeler içinde, kristal, e, billur şişeler içinde, yaldız şişeler içinde dağıtıldığını biliyoruz. Fakat bugüne kadar bir örneği ulaşmış mıdır bilmiyoruz. Hangi şişelerin olduğunu bilmiyoruz. Fakat e, ne mutlu ki tarifi e, en ince ayrıntısına kadar elimizde şu anda.
on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren Osmanlı topraklarına giren ve alkol içeren batılı tarzdaki ürünler arasında kendine en fazla kültürümüzde yer edinen eau de cologne olmuştur. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi yüzyıllar boyunca kültürümüzdeki gerek evlerde gerekse devlet dairelerinde gelen konuklara yapılan gül suyu ikramıdır. Hatta eau de cologne o kadar fazla tutulan, o kadar çok sevilen bir ürün olmuştur ki şunu biliyoruz kayıtlardan, hatıralardan, İkinci Abdülhamit ve kızları Jean-Marie Farina üretimi eau de cologne'dan başka bir koku kullanmazlarmış. Aslında bizim kültürümüzde üretilen ve kolonya dediğimiz ürünler birkaç tane esansın alkol içerisinde çözülmüş halidir. Aslında eau de cologne başlı başına formülü belli bir üründür.
bin altı yüz doksan beş yılında üretildiği rivayet edilen ve kabul edilen başlı başına formülü belli bir üründür. Zaman içerisinde bizim topraklarımızda yaygınlaşan hali ve bizim kolonya adını verdiğimiz ürünler birkaç tane esansın ya da bazı yerli üreticilerin parfümlerinin eau de tuvalet formlarından başka bir şey değildir. Yani altın damlası kolonyası, beyaz zambak kolonyası gibi kabul edebilirsiniz.